Mustafa Bey hoş geldiniz. Sizi uzun zamandan beri bekliyorduk, ilk videonuzdan beri. Konumuz aslında bir sembol. Bir sembol üzerine gidiyoruz.
Evet.
Özellikle tabii ki burada beni düzeltebilirsiniz. Mezopotamya, İran coğrafyasından gelen çok önemli bir sembol.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yeni Farsça kelimesi olarak da bunu ifade edersek öncelikle Faruhar, Faravahar olarak söyleniyor.
Tabii.
Klasik Farsça'da Furohar veya Furuhar olarak telaffuz edildiği söyleniyor.
Hı hı.
Orta dönem Farsçasında ise Fravahar, Frahar olarak da biliniyor. Bu tam olarak nedir, nasıl telaffuz edilir ve bu sembol genel olarak nedir?
Hı hı.
Sonra detaylara ineriz zaten.
İki önemli konu üzerinde duralım. Köken olarak bu sembol nereden geliyor? İran dünyasının çok önemli bir sembolü olmasına rağmen o kökenli olmadığını tabii ki hissediyorsunuz. Nasıl geçmiş İran'a? İkincisi bu isim konusunda isterseniz iki vurguyla başlayalım. Her şeyden evvel şunu bilmeliyiz ki Faravahar veya Faravahar olarak adlandırdığımız bu sembolün kökeni İran değil. Hatta şöyle basitleştireyim. O görsel İran'ın kendisinin yarattığı bir görsel değil. Biz biliyoruz ki milattan önce dahi 2000'li yıllarda önce Mısır'da var. Bu bir güneş diski. O güneş diskine kollar, özür dilerim, kanatlar eklenmiş. Şimdi konumuz bugün Mısır olmadığı için Mısır'da o kanat ne anlama geliyordu? İsterseniz oraya girmeyelim. Sonra Mezopotamya'da da görüyoruz bunu. Hatta Mezopotamya'nın ünlü tanrısı Enki var. Onun bir sembol olarak görünüyor. Mısır'da Osiris'in sembolü olarak göründüğünü biliyoruz. Isis'in sembolü olarak göründüğünü biliyoruz. Ve böylece milattan evvel 1000 yıllarına geliyoruz. Milattan evvel 1000 yıllarına gelindiğinde bu 1000 yıllarından birkaç yüzyıl evvel bir topluluk, Hint-İran topluluğu dediğimiz topluluk ki bu Hint-Avrupa topluluğunun alt koludur. Orta Asya'dan hareket etmişler, geliyorlar ve onların inançları içinde bir tanrı var. Mazda Ahura, ki biz ona Ahura Mazda diyoruz. Şimdi lütfen laf eveliği yapmadığımı tabii ki biliyorsunuz ama fırsattan istifade doğru şekilde terimleri kullanmak istiyorum. Bugün bir Zerdüşti rahibine giderseniz Ahura Mazda derseniz bir şey demez, gülümser.
Tabii ki.
Ama Mazda Ahura dediğinizde ha bu insan galiba bir şeyler biliyor der. Çünkü cümle kuruluşu olarak Mazda Ahura demek daha doğru oluyor. Şimdi Mazda Ahura bilgeliğin sembolü olan bir tanrı aynı zamanda. İşte bu topluluklarla, bu topluluklar kimler? Persler ve Medler. Onlarla birlikte tabii ki Mazda Ahura da İran'a kadar yolculuk yapıyor. Orada yavaş yavaş kök salmaya başladığında bilhassa Elam toplumu Orta Asya toplumu değil. Zagros Dağları hemen Mezopotamya'nın yanıdır. Daha Persler, Medler o coğrafyaya gelmeden evvel devlet kurmuşlar. Mezopotamya ile alakaları var. İşte bizim tahminimiz o ki görseli, yani bu sembolün görselini Mezopotamya'dan önce Elam almış. Elam kabuğu içinde devletleşmeye başlayan Medler de bu sembolü kendilerine alıp hemen şöyle yapmışlar diyebiliriz. Mazda Ahura'ya bir elbise olarak giydirmişler. Öyle diyebiliriz en kısa. Onun bilgeliğinin üzerine bir elbise olarak giydirmişler. Ama bu sembolün çok yaygın hale gelmesi milattan önce 6. yüzyıl, yani 500'ler. İşte o dönemde İran'da bizim Pers İmparatorluğu dediğimiz ama asıl doğru ismi Ahameniş İmparatorluğu olan devlet öyle bir güçlü ki bırakın sırf İran'ı, Romanya'dan, günümüz Romanya'sından ta İndüs Vadisi'ne kadar 8,5 milyon kilometre karelik bir alana yerleşmiş ve işte bu sembol o devletin, bakın birçok arkeolog, birçok tarihçi şöyle inanır. O devletin dininin sembolü olmamış. O devletin şemsiye olan inancının sembolü olmuş. Bu sembol de şu: olumlu düşün, söylediğin kimseyi incitmesin, yaptığın iş olumlu yönde olsun. Şimdi bunu bir kenara bırakırsak, isim nereden geliyor diye birkaç kelime de söylemek isterim. İsimin kökü, hani kelime olarak kökü fra veya fardır. Fra dediğimiz zaman mecusilikte, zerdüştülükte diyoruz. Bir grup varlık var. Bu varlıklar kutsal ruhlardır. Fravaşiler gerektiğinde evrenimizdeki gücün kötü tarafının artmaya başladığı hissedilirse, ki onlar tarafından hissedilirse, o zaman hemen işe müdahale ederler, ete kemiğe bürünürler, dünyaya gelirler. İşte o zaman ne oluyor? Fra'yı taşıyan birisi, o da Vahar. Fra Vahar, Fra'yı içinde bulunduran tabii varlık anlamına geliyor.
Taşıyan.
Dilerseniz eğer
Peki yani dünyaya geldiklerinde ne maksatla geliyorlar? Dengeyi sağlamak üzerine mi?
Zekeriya Bey'i hatırlarsınız. Ne hatırlarsınız? Hala çevriliyor o dizi Star Wars.
Evet.
Ne diyor Star Wars'da? Güçte değişme hissediyorum.
Evet.
Güç bende artık diyor.
Evet.
İşte o güçten bahsediyorum doğrudan doğruya.
Yani dünyaya geldiğinde o hani ışın kılıçlarının falan olduğu o gücün eğer bir sendelemesi varsa o sendelemeyi pozitif anlamda düzeltmek amacıyla geliyor. Bildiğim kadarıyla bu fikri George Lucas'a Joseph Campbell isimli çok ünlü mitoloji incelemeleri falan yapmış bir insan vermiş ve doğrudan doğruya Zerdüştilikten esinlenerek bu fikri de zaten ona vermiş. Ama biz isterseniz dağıtmadan devam edelim. Demek ki bu faravahar şeklinde kullanırsak bilge güç, melekleşmiş, zaten Fravaşiler melektir de. Melek anlamında bu hiçbir zaman kötü yapamayacak varlıklar, galiba o filmde Jedi falan deniyordu. İşte tam olarak Jedi'lar geliyorlar ve böylece iyi güç tarafında savaş veriyorlar.
Evet.
Peki far olursa ne oluyor? Fra değil de far olursa ne oluyor? Sadece iki harf yer değiştiriyor da hakikaten ikisinin arasındaki nüans da iki harfin yer değiştirmesi kadar çok fazla da değil. Çünkü fra dersek melek, far dersek tanrısal. Ama orada da tanrısal güç veyahut hepsini şöyle bitirelim dilerseniz. Mazda Ahura'nın bir tanrısal gücü var. Biz Faravahar veya Farre Vahar dersek Tanrı Ahura Mazda'nın o gücünü, o pozitif gücünü taşıyor oluyoruz. Fra Vahar dersek Tanrı yine Ahura Mazda'nın dünyayı, hatta evreni pozitif yönde yönetmek amacıyla ona yardımcı olan ruhların ismini kullanmış oluyoruz.
Peki Mustafa Bey, ben bu sembole baktığımda önüme çıktığı kadar siz de söylediğiniz üzere özellikle Mısır'ı ziyaret ettiğimde gördüm.
Evet. Tamam. Hı hı.
Ama tabii ki İran'a da baktığımızda daha farklı iki tane formatını görüyorum.
Doğrudur.
Bir tanesi insanlı, yani tam o disk kürenin üstünde veya işte güneşin üzerinde bir insan var.
Doğru. Hı hı. Çok doğru. Çok doğru.
Bir de insansız versiyonu var. Hatta bir de şunu da söyleyebilirim. İnsan bazen sola bakıyor, bazen de sağa bakıyor.
Hı hı. Doğru.
Bunun gerçek anlamı nedir ve bu sembolün gerçek ifadesi bu anlamda nedir? İnsanlı mı, insansız mı, sağ mı, sol mu?
Hı hı. Hı hı. Şimdi öncelikle hemen bir şeyi söyleyeyim. Sağa veya sola bakmasının herhangi sağlam bir kanıtı yok. Yani şundan dolayı sağa, şundan dolayı sola bakıyor demenin herhangi bir sağlam kanıtı yok. Yalnız örneğin Persepolis'te günümüzde, örneğin Yezd, Yazdı yazılır da Yezd okuyorlar İranlar. O kentteki çok tanınan bu ateş tapınağında veyahut günümüzde İran'da bunun kolyeleri falan satılıyor.
Evet.
Ona baktığınızda genellikle bizim bakış yönümüze göre o varlık, bilhassa varlık kelimesini kullandım, sağdan sola doğru bakar.
Sağdan sola doğru.
Ama tekrarlıyorum, yani açık yüreklilikle söyleyeyim, bunun çok anlamı yok ama dolu olup boş olmasının anlamı var.
Bildiğimiz şu, ilk dönemlerde Mezopotamya üzerinden İran'a transfer edildiğinde o çemberin, yani güneş çemberinin içi boş. Orada hiçbir şey yok. Yani güneş çemberinin içinin boş olması onun ya bir fravashi veyahut da tanrısal gücün kendisi olması anlamına gelir.
Evet.
Peki bunun içine bir varlık koyarsak ne oluyor? Ben bunu şöyle size anlatmaya çalışayım. 6. yüzyıldan itibaren, milattan önce 6. yüzyıldan itibaren bu sembol bir dinin sembolü olmaktan daha çok erdemli bir yönetimin sembolü.
Evet.
Şimdi yalnız siz kalkıp bunu politize ederseniz ne olur? Ortasına o bir varlığı koyarsanız bu varlık işte iki anlamda olabiliyor. Ya hükümdarın kendisi, Tanrı'nın o erdemli varlığıyla dolmuş hükümdar insanları dünyada yönetiyor. O zaman ikonografik bir anlam çıkıyor. İnsanlar da diyorlar ki, çünkü herkes o zamanlar okuma yazma bilmiyor. İşte orasına bakıyor, şuna bakıyor.
Doğal olarak sembole bakıyorlar.
Bir tabii sembole bakaraktan ha diyor bizim diyor bu diyor tanrılaşmış, tanrılaşmış kelimesi yanlış oldu. Biraz geri adım atayım. Tanrı'nın gücünü kendinde bulunduran yöneticimiz kötü olamaz. Ben doğru yolda yürüyorum. Peki bunu bir de toplumsal anlamda daha sempatik, daha insana yakın bir şekilde ve daha da etkin kullanmak istiyorsanız o zaman o içindeki varlığa insan değil, insanın, pardon, Tanrı, özür dilerim o varlığın kral veyahut imparator değil, doğrudan doğruya insanın olduğunu söylersiniz. Bence, tabii.
Böylelikle de bütünleştiriyor.
Bence günümüzdeki modern anlamda da İran'daki din, örneğin artık Zerdüştilik değil. Zerdüştilik İran'da yalnız devlet tarafından koruma altında olan bir dindir. O yüzden Zerdüştilik hakkında bir şeyler söylerken dikkat etmek bence doğru olur. 4 tane din İran'da koruma altındadır. Hristiyanlık, Müslümanlık, tabii ki Musevilik ve Zerdüştilik. Anayasal koruma altındadır. Şimdi
Yani niye koruma ihtiyacı duyuyorlar? Bir karşı bir antipati mi var?
anladım.
Yok etmek mi var?
Anladım.
Bununla birlikte de şunu sormak istiyorum.
Çok iyi. Hı hı.
Benim için bu sembole baktığımda da aynı zamanda Zerdüştçiliğin bir sembolü gibi bana geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu ne kadar doğru?
Şimdi önce o ilk şeyi bitireyim. Neden koruma derken benim gördüğüm, bildiğim tamamen vitrin. İran'da çünkü geçmişte hiçbir zaman hiçbir Müslüman kalkıp da bir Müslüman derken Şii Müslüman.
Evet, Şii Müslüman.
Hiçbir zaman bir Zerdüştlüğü öldürmeye kalkmamış. Günümüzde Yezd kentine gidiyorsunuz. 7-800 bin nüfusu var. Bu kentin nüfusunun hemen hemen 120-130 bini Zerdüşti. Ama geriye kalanı İran'ın en tutucu Müslümanları arasında bir grup. Aralarında hiçbir kavga, kanlı bıçaklı bir şey duyulmamış. Öyle bir şey yok. Ondan dolayı burada İran devletinin kendilerini şöyle diyorlar. Ne şarki ne garbi, Cumhuri Eslami. İşte o Cumhuri Eslami'nin bir vitrini var. Ve o vitrine ülkelerinde doğal olarak var olan bir şeyi anayasal düzlemde koyarlarsa o zaman insanlar kendileri sizin sorduğunuz soruyu soruyor. Ne oluyoruz diyor. İranlı da göğsünü gere gere yanıt veriyor. Kardeşim diyor, herkesin inancı 4 tane semavi, bunlar hatta 3'ü semavi birisi değildir. Mazdaizm değildir. Bu inançlar diyor benim halkımın inançlarıdır. Bunlar dokunulmazdır. Şimdi gelelim ikinci soruya. Dediniz ki bu sembol biz Zerdüştiliğin sembolü olarak da biliyoruz. Şimdi şuraya kadar haklısınız. Sasanilik döneminin sonuna kadar, o da milattan sonra 7. yüzyıl oluyor. O zamana kadar işte bu Ahameniş döneminde başlayan gelişim yavaş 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 hakikaten Sasanilikte devletin bir dini olarak artık devam etmiş. O Zerdüştilik devletin dini olunca da Ahameniş döneminde dinler üstü olan bu sembol birdenbire Zerdüştiliğe yapışmış.
Aa, anladım.
Kolay yol çünkü ne olacak?
Evet.
Toplumu oradan alabiliyorsunuz. Sonra kalkıp da Emevi İslam'ı İran'da katliamlar yapmış ve o katliamların büyük çoğu Zerdüşti. Şimdi şuna dikkat etmiyoruz sanıyorum. İran coğrafyası geçmişte devletin 8,5 milyon kilometre kareydi ve 10 küsür milyon insan yaşardı orada. Ve bu insanların büyük çoğunluğu Zerdüşti'ydi. Ne oluyor? Emevilik orayı fethetmeye başlayınca karşısında bulduğu o bariyer, o engel Zerdüştilerden kurulmuş. Katliam o yüzden Zerdüştiler katlediliyor. O safhayı geçelim. Daha sonra örneğin Firdevsi'nin eserlerinde, eserinde hatta o Şahname'de gördüğümüz gibi İranlı titre kendine dön dendiğinde nedir bu? İranlı'nın İslam öncesi sembolleri, İslam öncesi değerleri. Şimdi orada yavaş yavaş bu faravahar veya faravahar sadece Zerdüştü olmak şeyinden tekrar ayrışmaya başlıyor. Nasıl Ahameniş döneminde bütün herkesin inancıydı. O inanç haline gelince böylece şöyle oluyor.
Evet.
Bir eski gelenek olarak Şii İslam dünyasına transfer oluyor. Şimdi yanıtımı vereyim size. İran'da günümüzde faravahar veya faravahar Zerdüştiliğin değil, İranlı olmanın, o kimliğin simgesidir. Doğru düşün.
Doğru söyle, doğru yap. Ondan sonra istersen Müslüman ol, istersen başka bir şey ol. Demin saydım dört dinden birinin mensubuysan meşrudur, ülkende koruma altındasın.
Peki ben sembole baktığımda çembere geliyorum. Çünkü çember uluslararası bir simge baktığınızda yuvarlak, benimseyici.
Hı hı, tabii, tabii, tabii. Tabii, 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 tabii.
Bu aynı zamanda bir merkez, bir sonsuzluk, bir devinim veya bir yere tekrar geri dönmeyi mi temsil ediyor?
Hı hı, hı hı. Tabii, tabii, tabii. Şimdi Zekeriya Bey, bunu kısa yoldan anlatmak için küçük bir örnek kullanayım. Ülkemizde Bergama'da bir hastane var. Asklepieion dediğimiz bir hastane var.
Evet.
Onun içinde bir tapınak vardır. Telesforos Tapınağı ve ortasında tam 17 metre çapında dolu bir kütle var. İnsanları oraya hiçbir ışık olmadan tercihen geceliğin tek tek sokarlarmış. Ne olacak, bir şey göremiyorsunuz, gidiyorsunuz, sonra duvara şey yapıyorsunuz, dokunuyorsunuz ve yürümeye başlıyorsunuz. Yol bitmiyor. 17 metre çapındaki bir dairenin etrafında yürürseniz dümdüz yürüyormuş olursunuz. İşte orada sonsuzluğu hissedersiniz. İşte orada yalnız kalmayı, yani sadece kendi gücünüzle baş başa kalmayı hissedersiniz. Ve de orada işte bu üçüncüsü zor. Bunu algılatmak lazım. İnsana daha evvelden söylemek lazım. Gerçeklerin senin ne önündedir ne arkandadır. Bastığın yer evrenin merkezidir. Sen nereye hareket edersen onlar da seninle gelir.
O da sizinle birlikte gelir.
Kötü yaparsan o da gelir, iyi yaparsan o da gelir. Bana bunlar kanatları hatırlattı. Oradan mı devam etsek acaba? Ya da başka bir belki sorunuz vardır.
Olabilir. Ben buradan şeye de gelmek istiyorum. Geri dönerek tabii ki bu çemberin üzerindeki insan figürü.
Tamam.
Aynı zamanda elinde tuttuğu bir çember ve ellerinin pozisyonu.
Hı hı. Çok doğru, çok doğru.
Bunlar aynı zamanda da bir şeyi ifade ediyor mu?
Çok doğru. Ediyorlar, ediyorlar. Şimdi Sasani dönemi bilhassa kabartmalarına baktığınızda, örneğin Persepolis yakınlarında Nakşi-Rüstem bölgesinde Sasani kabartmaları vardır. Örneğin orada işte artık Sasani döneminde din, devlet dini olunca politize de olmaya başlamış. Yoksa tanım olarak Mazdaizm'de veya Mecusilikte Tanrı'nın sıfatı yoktur. Kadın mıdır, erkek midir, öyle bir şey yoktur. Ama Sasanilikte artık devlet dini olduğundan bunu kalkıp kral veyahut da imparatorlukla özdeşleştirmeye başlarlar. Onun gibi sakalı, onun gibi işte külahı demeyelim de tacı olmaya başlar. Ve orada Ahura Mazda kabartmalarından bir tanesinde bir çember tutar. O çemberi Sasaniliğin kralı, kurucu kralı olan Ardeşir'e uzatır.
Hmm.
Dolayısıyla ifade çok açık ve net. Tanrısal gücü ama bilgelik gücünü krala veriyor ki al bu güçle sen ülkeni yönet. Şimdi madem öyle birkaç paragraf geriye dönelim, dedim ki o varlık ya bir insandır ya bir Ahameniş kralıdır. Öyle de görebiliriz dedim. Aynı şey işte orada da geçerli. O çember tanrısal gücü ifade eder. İnsan olarak bana eğer bahşedildiyse ne mutlu bana. Yoluma artık bilgi olarak o çemberin verdiği bilgelikle devam etmeliyim. Ve eğer kralsam yine o bilgelikle ülkemi yönetmeliyim. Bakın ülkemizde bu örnekler var. Şimdi bir talihsizlik oldu. Araya pandemi girdi, şu girdi, bu girdi. Gidip de yeni Van Müzesi'ni görme fırsatım olmadı ama eski Van Müzesi, günümüz Kars Müzesi'nde koymuşlar, vitrinde sergiliyorlar. Güzel de yapıyorlar. Nazarlık diye pazıbantlar koymuşlar.
Doğru, evet.
<laughs> Onlar tabii ki insanı koruyabilir ama o gördükleriniz o çemberlerin ucu açık şeylerdir. İran'da bazı yerlerde o çemberler ucu açık şekilde tanrısal gücü verirsiniz hükümdara, o da getirir pazıbant olarak koluna taktığında ne olur? Karşısındaki tebaası da vay bizim hükümdarın bilgelik gücü kolunda der demez mi?
Bu söylediğinizden de ben hemen yine filme atıfta bulunuyorum.
<laughs> Tabii. Buyurun.
May the Force be with you.
May the force be with you tabii.
Yani alıyor o gücü, o bilgeliği Jedi'ya ve onunla birlikte onun takipçilerine aktarıyor.
<laughs> Tabii, tabii, tabii. Çok doğru.
Yani çok güzel bir örtüşme oldu burada.
Çok doğru, çok doğru.
Bu arada şunu da hemen sormak istiyorum. Yani bu söyledikleriniz sembol, çember, uzatma, bunların çok benzeri Mısır'da da var.
Tabii. Mutlaka.
Ve Mısır daha da eski. Yani oradan da bir ilham alınmış mıdır acaba diye de sorgulamak istiyorum.
Tabii ki. Tabii. %100 alınmış. Çünkü insanlığın bazı temel soruları var. Bir tarafta bir yaratan var. Diğer tarafta da yaratılan bizler. Ama yaratanın bizi nasıl yarattığını bilmiyoruz. Aramızda ne var onu da bilmiyoruz. O bir sır. O sırrın bu gibi sembollerle insan önünde görselleştirilmesi sanıyorum içimizi rahat ettiriyor. Çok rahat ettiriyor.
Anlıyorum.
Yani o sembol alıcılığıyla. Şimdi bir gün sanırım İran'daki ışık sembolizminden de bahsedersek buna benzer, çok benzer şeyler göreceğiz. Ama kestirmeden söyleyeyim. Aynen Mısır ritüeli diyelim, Mezopotamya ritüeli İran'da da var. Yalnız şöyle nüanslar olsa dahi İran Orta Asya'dan getirdiği bir inancın üzerine bunu giydirmiş. Onu da bilmek lazım.
İnanılmaz.
Çünkü Mezopotamya tanrı ve tanrıçaları gruplarsak onlar daha çok semavi ama Orta Asya'yı gruplarsak onlar gnostik. Onu daha sonra konuşuruz.
Peki Zerdüştler, Zerdüştiler, onlar Perslerle birlikte yaklaşık 200 yıl boyunca Anadolu'da kalıyorlar, bizim topraklarda.
Evet. Doğru. Hı hı. Doğru. Doğru, doğru, doğru.
O dönemde Anadolu'da kalan faravahar sembolü var mı? Bildiğimiz, gördüğümüz izleri var mı?
Tam olarak söyleyemiyoruz ama şöyle bir şeyin varlığından bahsedebiliriz. Mimari olarak bizi etkilemişler. Çünkü İran mimarisinde bu söylediklerimin hepsinin faravahar olarak değil de mimari içinde gizlenmiş halleri var. İşte volütler, şunlar, bunlar. İran'da bu volütleri olan sütunlar yapıldığında M.Ö. 6. yüzyılda Anadolu'muzda henüz yok.
Ha, okey.
Yok. Ama çok, şimdi bu bir şey demek değil. Yani bazen şu hataya düşüyoruz. İşte kronolojik olarak onlar da önce var. Ha, demek ki onlar bizi etkiledi. Bu biraz temkinli konuşmamız lazım ama görsel olarak bu yok.
Doğru olmuyor.
Yalnız şu var. Mesela milattan önce 1. yüzyıl sonu, milattan sonra 1. yüzyıl başı Nemrut Dağı malum.
Evet.
Orada birebir Zeus Ahura Mazda.
O.
Zeus tanrısı yani bu şekilde var.
Orada bir bütünleşme olmuş.
Tabii tabii. Her ne kadar Zeus'la Ahura Mazda'nın karakterleri değişik olsa da Zeus Ahura Mazda öbürüne ne diyor? Apollo Mitra diyor. Ülkemizde yeni keşifler sayesinde Mitra bayağı ön plana çıktı.
Kesinlikle.
Bence Mitra'nın bu durumda doğulu kökenlerinden de bahseden belki küçük bir sunum yapmak iyi olur. Öyle diyeyim.
Peki, yani çok enteresan bir konu ama çok da fazla zamanımız olmadığı için özetlemek anlamında son soru olarak şunu sormak istiyorum.
Hı hı. Evet, o yüzden dağılmayalım. Tabii, tabii. Hı hı, hı.
Faravahar sembolüne baktığınızda 3 tane aslında söz ifade ediyor.
Hı hı. Evet.
Az önce de bahsettiniz.
Hı hı.
Videomuzun kapanışı için bu 3 tane sözü bize tekrarlar mısınız lütfen?
Tamam. Dilerseniz önce tekrar şöyle yapayım dilerseniz, yani 30 saniyeyi geçmeden o 3 tane söz şu anlamda o sembolün üzerinde. Doğru düşün, doğru söyle, doğru yap. İşte o zaman o kanatlarını açabildiğin kadar açabilirsin. Sınırlama bu düşünceni. Ama unutma ki ortada kütle var, kuyruk var, kurşun gibi.
Evet.
Unutma ki ne yaparsan yap, kötü düşünce, kötü söylem, kötü eylem, yani ehrimenin senin içindeki parçanı ortadan kaldıramazsın. Dolayısıyla kanatlarını ne kadar çok açarsan o yükü de birlikte kaldırır götürürsün. Ama unutma ki çember, ortadaki çember, unutma ki her yaptığın seninle her yerde birlikte, ne önünde ne arkandadır. İyin de kötün de seninle birliktedir. Bunu doğru yöne, May the Force be with you muydu?
Evet.
Onu sağlayabilmen için Tanrı'nın sana verdiği, pardon, sol elinde tutar, çemberi tut ve bana bir söz ver.
May the force be with you.
Bir el de böyle yukarıdadır. Her zaman doğru düşüneceğim, doğru söyleyeceğim, doğru yapacağım. Bu kadar diyelim isterseniz.
Çok teşekkürler Mustafa Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok bilgilendirici oldu ve bir sembolün içerisinde bu kadar derin ifadelerin oluyor olması da insanı heyecanlandırıyor. Bir sonraki videomuzda sizi başka bir konuyla ağırlamak üzere.
Çok mutlu olurum.
Çok teşekkürler.
Çok mutlu olurum. Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.